Pardon. Pardon.
Aç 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 aç. Aç.
Pardon.
Arkadaşımızı alkışlarla yolluyoruz arkadaşlar. Alkışlarla yolluyoruz. Ölmek var, dönmek yok. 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 Ölmek var, dönmek yok.
Yok yok bir şey yok beyefendi.
Tamam.
Beyefendi bir şey yok.
Beyefendi gel ya. Saatin dur ya. Yok bir şey ya. Kim kaldı?
Sadece
tamam. Yanında biri gitti.
Biri gitti.
Adı neydi?
Hakan, Hakan, Hakan. Hadi. Soyadı ne Hakan'ın?
Şirin.
Hakan Şirin. Hakan Şirin.
Tamam şöyle bir gel.
Geri gelsin de çıksın bari.
Biraz arkadaşlar. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Yolla şunu.
Ambulansa bari yol açın ya. Alo.
Ölmek yok, ölmek var, dönmek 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 yok. Arabayı çeksinler buraya.
Değil.
Trafiğe
Arabayı şuraya çek arabayı.
Trafik. Şu arabayı geçişine bir imkan ver.
Gitti gitti. Gitti.
Abi götürdüm var. Abi şeycide E T B var. Böyle gel. Gel biraz, gel biraz, gel biraz. Gel biraz. Gel, o, kal öyle, kal öyle. Mikrofon alır değil mi? Mikrofon alır değil mi başkan?
Abi esnaf göğe şikayet etmiş.
Ha, öyle.
Esnaf kaymakamlığa falan dilekçe yapmış. Yalaka esnaf.
Ama acaba yapmış mı yani? Uydurabilir de, gerekçe de olur. Buranın esnafı o kadar kötü.
Topladı, topladı.
Öyle mi?
Topladı abi.
Pankartın arkasına geç. Arkadaşlar pankartı öne alın. Gel öne. Aç. Aç. Yok yok, bayrağı yana al. Evet, burada durun. Durun burada. Nerede Asalet? Asaletli nerede? Ha gel. Mikrofon elinde.
Dönerek baksın iki saat.
Mikrofon.
Konuşacak, bırak.
Sevgili arkadaşlar, biz çalıştığımız tekstil Triko'da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarının emrettiği koşulların yerine getirilmesini talep ettik. Kanun diyor ki bir işçi günde sekiz saat çalışır. Geriye kalan zamanda eşine, çocuklarına, hastasına, cenazesine vakit ayırır. Biz Texim Triko'da on iki saat çalıştırılıyorduk. Bayramlarda çalışmak zorunluydu. İşe gelmeyen işten atılıyordu. Aynı koşullar bugün tekstilde değil. Burada Merter'de pek çok fabrikada devam ediyor. Ama devleti temsil edenler bütün bunlara gözlerini kapatmış, kulaklarını kapatmış, ağzını kapatmış, sessizdir. Buna sadece cevap veren sendikadır ve sendikanın karşısına bir ordu yığıyorlar, ordu.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız.
Kanun diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde Hakkari'den Edirne'ye kadar her yerde asgari ücret, en az asgari ücret ödenir. Alınan maaşların tamamı bordroya konulur. İşçilerin sosyal güvenlik primleri bu maaş üzerinden yatırılır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vergileri bu maaş üzerinden yatırılır. Texim Triko'da sosyal güvenlik primleri işçilerin maaşlarının altında yatırılmış yıllarca, primler çalınmış, devletin vergileri çalınmıştır. Buna cevap veren ne devletin Çalışma Bakanlığı müfettişleri ne de bugün bizim karşımıza çıkan emniyet güçleri olmuştur. Buna tek cevap veren sendikadır, sendika. Var başka birisi söyleyin.
Sendika ile güçlüdür. İşçiler, sendika ile güçlüdür. İşçiler, sendika ile güçlüdür.
Hafızanızı yenileyin. Anayasayı oyladık. Ne dediler bize? Birden fazla sendikaya üye olabileceksiniz dediler, değil mi? Ne kadar geçti?
Bir yıl olmadı.
Sendikaya üye oldunuz. otuz sekiz kişi neredesiniz? Sokakta. Buna devletin ne emniyet güçleri, ne valisi, ne kaymakamı, ne Çalışma Bakanlığı ses çıkartmadı. Tek cevap veren sendikadır. Var başka birisi söyleyin.
Yok.
Peki bugün niye buradayız? Niye karşımıza bir işçiye otuz tane emniyet görevlisi düşüyor? Çünkü patron bu ülkenin, bu devletin İstanbul'daki en büyük temsilcisine, benim Türkiye Cumhuriyeti'nin temsil eden insanıyla Cuma günü bir görüşme yaptı. Ve o çok hatırlı bir siyasetçinin selamıyla gitti. Sayın Vali'yle görüştü. İşte bu tabloyu yaratan odur. Bununla savaşmazsam namussuz ve şerefsizim. Bununla ölümüne sizin çocuklarınız için, kendi çocuklarım için savaşacağım. Sonu neyse onun bedelini ödemeye de hazırım. Siz hazır mısınız?
Hazırız!
Bakın, bu burada bitmeyecek. Kim bu emri vermişse oraya gideceğiz. Kim kendisine hatırlı bir selam getirdi diye buraya emrindeki üç yüz insanı yığıyorsa oraya yürüyeceğiz. Ancak bu işler böyle çözülür. Ancak bu işler iktidar sahiplerini değerlendirip ona gereken cevabı verdiğimiz zaman yapılır. Texim Triko'yu koruyanlar şimdi kendilerini korusunlar bana kalırsa.
Ölmek var, dönmek yok, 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 ölmek var, dönmek yok.
Dört nala gelip Uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kızak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cennet, bu cehennem bizim.
Kapansın her kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Eğer hasretiniz varsa gereğini yapacaksınız. Bizi ilk günden itibaren yalnız bırakmayan Emek Partisi'nin il yönetiminden Gülgören'den arkadaşlara, Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nin genel merkez yönetimi düzeyinde arkadaşlara, Cumhuriyet Halk Partisi'mizin Sayın İstanbul Milletvekillerine, Haluk İyidoğan'a, Merdan Onur'a, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il yönetim kurulu üyelerine, il başkan yardımcılarına ve bize destek olan tüm işçi arkadaşlara, kalbini bize açan, bu tablodan rahatsız olan Merterlilere ve Merter'de çalışan emekçilere saygılar sunuyorum. Ama yemin ediyoruz, ahd ediyoruz, asla bu tablo bizi yıldıramaz. Her gün gelip bekleyeceksiniz ama kazanana kadar devam edeceğiz. Ya bu fabrika kurallara uyacak, kanunlara uyup çalışacak, yoksa bu fabrika çalışmayacak. Yemin ve şart olsun, siz bu fabrikayı kurtaramayacaksınız. Gidin, sizi kim gönderdiyse ona bir de sütlü kahve söyleyin, bizden selam söyleyin. Asla kurtaramayacaksınız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Gün gelecek, devran dönecek. Tekstil işçiye hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Texim işçiye hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Texim işçiye hesap verecek. İşçiyiz, güçlüyüz, köle değiliz. İşçiyiz, güçlüyüz, köle değiliz. İşçiyiz, güçlüyüz, köle değiliz.
Halkın seçilmiş temsilcileri var dedik aramızda. İki milletvekilimiz var burada. Kendilerini gördüğüm manzara işte bu. Bu konuda mutlaka söyleyecekleri bir şeyler olsa gerek. O nedenle şimdi sözü kendilerine bırakmak istiyorum. Sayın Milletvekilimiz Haluk Eyidoğan'a.
Selam olsun size emekçiler. elli gündür burada her türlü imkansızlığa rağmen ayaktasınız. Dirisiniz, birsiniz. Bu sürecektir. A K P'nin hukuksuzluğuna rağmen, zulmüne rağmen sürecektir. Bugün on iki Eylül yasalarının üzerine oturan ve onu sürdüren ama ileri demokrasi ambalajıyla bunu örtmeye çalışan A K P bir gün bu zulmü yapamayacaktır. Bugün burada yirmi kişisiniz. Yarın bin olacaksınız. Milyon olacaksınız. O zaman A K P'nin sesi çıkamayacak. Ben bu mücadelenizde size başarılar diliyorum. Ey yukarıda sağdan bakanlar, soldan bakanlar, şimdi sessizsiniz. Çünkü A K P'nin korku imparatorluğundan korkuyorsunuz. Korkmayın. Yarın bir gün sıra size geldiğinde sizler de buralara inmek zorunda kalacaksınız. O gün gelecek. Mücadeleniz devam edecek. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Sendika hakkımız, söke söke alırız! Sendika hakkımız, söke söke alırız! Sendika hakkımız, söke söke alırız! Baskılar bizi yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz! Dün de, bugün de, yarın da buradayız! Dün de, bugün de, yarın da buradayız! Dün de, bugün de, yarın da buradayız!
Sevgili arkadaşlar, yeni İstanbul Milletvekilimiz Profesör Melda Onur aramızda. Herhalde o da bir şeyler söyleyecek.
Yani kısaca aslında şunu söyleyeceğim. Ya deminki manzara çok üzücüydü. Gerçekten çok üzücüydü. Çünkü sonuç olarak burada anayasal bir hak kullanılıyor. Burada fiili bir durum var. Burada çalışma hayatıyla ilgili bir ihlal söz konusu. Arkadaşlarımız sırf sendika üyesi oldukları için işten atılmışlar ve burada elli gündür bir direniş yapıyorlar. Bunun karşısına bunca kolluk kuvveti panzerle çıkmak, böyle bir direnmeye, e, direnişe tanık olmak, burada arkadaşımızın bayılması, buraya ilk yardımın gelmesi, buraya ambulansın gelmesi, baktığımızda ne için Allah aşkına ya? Ne için? Burada insanlar emekleri, ekmekleri için mücadele ediyorlar. Evet, bu mücadele olur. Demokratik ülkelerde, normal demokratik ülkelerde bu sendikalarla, işverenle görüş, ama buraya bu kadar kolluk kuvvetini sokup bu işi bir e, polisle işçiyle karşı karşıya getiren, talimatı veren kim Allah aşkına? Ben az önce valiyi aradım, vali de doğru düzgün bilmiyor bu konuyla ilgili. Emniyet müdürü müdür, kimdir? Arada bir takım görünmez eller e, bu mücadelelere taş koymak için, bu işçilerimizi e, darp etmek için bazı eller ortalığı karıştırıyor. Buradaki durum da budur. Gerçekten çok üzgünüm bunu görmekten. Yapılacak şey sadece anayasal hakkı olan bu işçilerin gidip şuradaki e, fabrikanın olduğu yerde bir basın açıklamasıydı. Bunu da çok gördüler. Ama bunlar çok gülle gülle bu mücadeleler büyür. Arkadaşlar, ben şuna inanıyorum ki Merter'deki bu hareket Hugo Boss'un patronunu da Merter'e getirecektir. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Ben sendikadaki arkadaşlardan bunu anlıyorum. Hugo Boss'un patronu geldiğinde biz de burada olacağız, siz de burada olacaksınız. O yüzden e, mesajımız e, burada bu karışıklığı yaratan o gizli emirdir, görünmeyen eldir. E, buradan onlara e, bu da bir mesaj olsun. Teşekkür ediyorum. E, arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Gün gelecek, devran dönecek, Texim işçiye hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, Texim işçiye hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, Texim işçiye hesap verecek.
Önce hastaneye gönderdiğimiz arkadaşın durumunun iyi olduğunu öğrendik. Bu bizim için önemli.
Sonra Melda Hanım'ın dikkat çektiği konuyla ilgili bir bilgi vereyim. Sabah İzmir'den gelirken, İzmir'e biliyorsunuz Hugo Boss'un İzmir'deki merkez fabrikasında Stern dergisinden, Almanya'dan gelen bir gazetecinin işçilerle görüşmesini sağlamak için gitmiştim. Ama bu tablo karşısında hemen ilk uçakla ben geri döndüm ama arkadaşlarımız Stern dergisinden Almanya'dan e, şu anda orada oradan atılmış işçilerle röportaj yapıyorlar. Edirne'ye gittiler, orada Hugo Boss için çalışan Edirne giyimdeki işçilerle röportaj yaptılar. Geçen hafta oradaydım. Burada da yaptılar. Çalışmalarını devam ettiriyorlar. Bugünkü işte bu polis gücünün resimleri şu anda Almanya'daki arkadaşlarımızın elinde. Yani aslında yarattıkları tablo kendi ayaklarına dolanan bir tablodur. Bunun farkında değiller. Yani yapmaya çalıştıkları şudur patronunun. Sizi nasıl boğmaya çalışıyordu fabrikada? Yasa dediğiniz zaman nasıl ki diyordu, beğenen böyle çalışır, beğenmeyene kapı orada, değil mi? Doğru mu? Aynı şey şimdi sendikaya diyor ki, benim siyasi nüfuzum var, hatırla şehri yönetenin yanına giderim, karşına üç yüz polis dikerim işte. Beğenirsen böyle yaşa, beğenmezsen kanun falan yok diyor. Ama yok. Bu iş böyle değil. Bu fabrika Pierre Cardin'e üretiyorsa, bu fabrika Hugo Boss'a üretiyorsa, Falke'ye, Bogner'e üretiyorsa, bu fabrika yurt dışına mal satıyorsa, Birleşmiş Milletler Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Türkiye'ye imzalattırdığı asgari standartlara uymak zorundadır. Bunu bilmediğimizi zannediyor. Zannediyor ki bunlar benim fabrikada ya tank yaptırdığım cahil işçilerdir. Onlar hiçbir şey bilmiyorlar. Beni hiçbir yere şikayet edemezler. Ben şehri yönetenlerle durumu idare eder, önlerine kalkan dikerim, onları yener götürürüm. Yok öyle ya ama. Göreceksiniz, bu mücadelenin sonu zaferdir. Ya bu fabrikada sendikalı çalışacaksınız, yoksa bu fabrika üretmeyecek. Peki Türkiye mi kaybedecek? Hayır. Kurallara uyan başka bir fabrikada çalışacaksınız. O üretecek Hugo Boss'a, Pierre Cardin'e, yani uluslararası çalışma standartına uymayan batacak, o gidecek balık tutacak. O emekliliğin tadını çıkartacak ama kurallara uyan başka bir namuslu işveren, yasalara uyan, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na uyan bir işveren fabrika açacak ve işçiler gidip orada çalışıp üretecek, aynı markalara satmaya devam edecekler. Bizim arzumuz bu fabrikada kurallara uygun üretimin devam etmesidir. Bunun için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ama ya kurallara uyarak çalışacak yoksa çalışamayacak. Bunu da o da görecek, ona yardım edenler de görecek, dostlarımız da görecek. Herkese bunu ispat edeceğiz. Yemin olsun.
Şimdi bize destek veren dostlarımıza teşekkür etmek bize yakışır. Onları uğurlayacağız. Çok teşekkür edeceğiz. Ama yolumuza devam edeceğiz. Planımızı yapacağız şimdi. Aynen. Orası Türkiye Cumhuriyeti toprakları değilmiş. Orası Texim Cumhuriyeti topraklarıymış. Oraya girişimiz yasaklandı. Burası da border. Yani buradan vize alırsanız geçebiliyorsunuz. Tamam mı? Pasaportunuz yetmiyor arkadaşlar. Vize vermiyorlar. Onun için öbür tarafa geçemeyeceğiz. Burası Türkiye Cumhuriyeti toprakları. O koruduğumuz, savunduğumuz, nöbet tuttuğumuz, uğruna öldüğümüz topraklar burasıymış. Şimdi oraya geçeceğiz. Planımızı yapacağız. Kim bize bu tabloyu yaşattıysa ona daha ağır bir darbe vuracak plan yapıp gideceğiz. Kanunlarla ve kurallarla. Asla başka bir şeyle değil, baştan söylediğimiz gibi. Bu şekliyle rica ediyorum. Oraya geçiyoruz. Sendika yöneticilerimizle beraber ve bize destek veren milletvekillerimize, partili arkadaşlarımıza, Emek Partisi'nden, Özgürlük Dayanışma Partisi'nden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve çevre esnafına, Merter sakinlerine teşekkür ediyorum. Üzülmeyeceğiz. Boyun bükmeyeceğiz, yenilmeyeceğiz.
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Melda Hanım, biz Haluk Bey şöyle gidiyoruz.
Yılmayacağız! Direne, direne kazanacağız! Yılmayacağız! Yıldıracağız! Direne, direne kazanacağız! Yılmayacağız! Yıldıracağız! Direne, direne kazanacağız!
Baskılar bizi yıldıramaz!
Baskılar bizi